La la bamba dari ra ri ra ran dan dan dan. Akıllı olun evlatlarım, şakı şukuculuğu bırakın. Dıdıttın. Akıllı olun, kralı kızdırmayın. Evlatlarım, evlatlarım. De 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 den den de den den de darirariraran den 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 den. Krala saygılı olun. Dıdıttın. Bülübülücülük, gülü gülücülük yapmayın sakın. Kralı kızdırmayın, kralı kızdırmayın. La la şak şak. La la şuk şuk la li la li la lam dam da dam dam la ba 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 bam ba ba bam bam. Kralı kızdırmayın, şakı şuk. Şakı şukuculuğu bırakın, krala saygılı olun her zaman, her her zaman. Day la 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 lay lay la lay lay la li la li la lam dan da dan dan.